Ali Atak, Mustafa Hasan, Taklaya Geldik, Mehmet Aslan, Hasan Öktem, Recep İşler. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir. Ey maşallah size. Aferin size eşek sıpalar. Aferin size. İşte böyle. Yavaş yavaş açılıyorsunuz artık gençler. Of. Yavaş yavaş yavaş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Çok güzel bir sürprizim var. Yeni yıla efsane bir sürprizle giriyoruz. Ee, fazla sizi beklettirmek istemiyorum ve kuşların arasına götürüyorum. Hadi geçelim. Buradan yemimizi alıyoruz ve kuşlarımızı daha fazla beklettirmemek için yola koyulduk. Yeni almış olduğum kuşlar her iki yumurtasını yaptı arkadaşlar. İlk önce onu söyleyeyim. Gelin bakalım gençler. Uçan kuşlarımız gelecek birazdan. Herkül, oğluşum, babasının gülü. Kocaman oldun ha, kendini toparladın. Artık Herkül'e kanat verme zamanı geldi değil mi? Yarın Herkül'ün kanadını verelim mi artık? Artık kanadı gelsin mi? Ufaktan ufaktan onu uçuralım mı? Ne diyorsunuz bu durumu? Al başa, al al. Al Platin. Platin gel oğlum. Benim kızım gelecek, benim kızım. Ne oldu eşek sıpası? He? Gelip yemeğini adam gibi yesen kara kız. Hadi kızım. Hadi bakalım aslan parçalarım benim. Gındılo. Gındılo da geldi. Gındılo da her iki yumurtasını yaptı arkadaşlar. Egoçi da. Duman. Gençler hadi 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 geçin hadi geçin. Bu eşek beyaz niye kendini böyle büzmüş? Niye böyle kendini büzdün lan? Gındık. Geç bakalım. İyi misin? He? İyisin iyisin. Bir sıkıntı yok çok şükür. Ne yapıyorsun kızım? He? Eşek sıpaları gelin. Hadi gelin hadi gelin hadi gelin yemeğinizi yiyin hadi. Bak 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 şundaki uyanıklığa bak nereden yiyor ki. <laughs> Kafası oraya yetişiyor. Nudi. Ne sen ne de eşin hani ikiniz de yumurtanın üzerinde değilsiniz oğlum. Hayırdır? He? Biriniz burada biriniz yumurtanın üzerinde olması lazım. Nudi. Kime diyorum oğlum? Hadi. Kim o? Martı mı? Martı kuşlara geldi diyor annem de. Hani? Allah martılar üzerlerinde gezip duruyorlar. Biraz önce uçurduğumda peşlerine verdiler. Gelirler şimdi kuşlar gelir.
Gençler köşelerde möşelerde durmayın. Nudi. Nudi tam bir eşek arkadaşlar. Onu alacağım şimdi yumurtanın üzerine koyacağım. Bari yumurtaları soğumasın. Yemek yemiyor bak zaten. Orada beyaza kur yapıp duruyor eşek sıpası. Tam bir eşek. Sanırım Miro da bugün yarın yumurtlayacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Kim var yukarıda? Yukarıda olan kim? Beyaz gelmiş. Resasi gelmiş. Eşi nerede? Resasi'nin eşi. Aa, o da gelmiş. Şarabi gelmiş. Van nerede? Van da gelmiş. Kim var ki orada? He. Sabuniyle şey mi? Ha, geliyorlar eşekler. Ay. Geliyorlar, geliyorlar. Ufaktan ufaktan inmeye başlıyorlar onlar da. Nudi. Nudi. Nudi'nin yerini açayım da arkadaşlar yerine geçsin. Hadi geç. Eşek herif. Hadi oğlum. Orası mı senin yerin? He? Topalın yanına geçiyorsun, topalı rahatsız ediyorsun. He? Eşek sıpası. Geç yerine. Oğluşum babasının gülü ne yapıyorsun? Gındal. Bol paça beyaz biraz kendini büzmüş arkadaşlar. Keyifsiz gibi gözüküyor ama şuraya bir yem atayım da onu. Yok. Yemle ilgilenmiyor. Keyifsiz geçiyor. Belli ki karın ağrısı var. Ona hemen bir tedavi yapmamız gerekiyor. İleriye gitmeden hastalığı. Evet arkadaşlar. Sürprizime gelelim. Şimdi beyaz ve e, yakalamış olduğum Arap kaçağı eşleştirdik biliyorsunuz. Ya da bir şey olmaz olmaz da bir şey olmaz. Uçan kuşlardır, ne olacak? Yok verdi. Aa. Tamam, sıkıntı yok. Onlar uçacak biraz da hadi. Martı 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 onlardan durmuyor arkadaş. Martı onlardan durmuyor. Kuşlar da havada. Annem de korkuyor, diyor ki diyor gelsinler eve diyor. Orada ne yapıyorlar? Evet arkadaşlar, kaçak Arap'la Paslı'nın yavruları çıktı bugün. Birazdan onları sizlere göstereceğim. Yılbaşına. <laughs> Yani yılbaşı gecesi yavrularımız dışarıya çıkacak arkadaşlar. O kadar söyleyeyim sizlere. Yeni yıl inşallah bereketli gelir. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyorum. Gerçi yarın kutlamam gerekiyor ama ben şimdiden hepinizin yeni yılını kutlayayım. Sağlıklı, huzurlu, bereketli geçmesini temenni ediyorum. İnşallah herhangi bir hastalık, herhangi bir kayıp, herhangi bir sıkıntı uğramaz size.
Bol ve bereketli geçsin inşallah. Bakalım biz yeni yıla yavrularla giriyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde de büyümeleri nasip olur. Temennimiz bundan yanadır. Şimdi bu eşek sıpalarını yeni aldık. Yeni yıla yumurtalı girdiler. Miro bakalım yarına kadar yumurtlayacak mı ki dişi belini bükmüş. Ee, ondan sonra Bozo ve eşi belini bükmüş. Onlar yumurtlayacak. Annemin gözü onlarda. Onlar inmiyor ya. Uçuyorlar ya, martı onların peşine deyip duruyor. <laughs> Bak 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 kafaya bak. Kafaya bak bak. <laughs> Hello. Bu benden daha çok üzülüyor ha. Kur'an'ıma benden daha çok üzülüyor. Bir tane kayıp oldu mu hemen üzüntüler başlıyor. Hadi gençler yemeğinizi yiyin. Güzel bir şekilde. Birazdan sizleri e, kaçak Arap'la paslının, yani şu ballının ve beyazın yavrularının yanına götüreceğim arkadaşlar. Yumurtalarını deldiler. Yani bir saate kalmaz, bir saat, bir buçuk saate kalmaz yavrular çıkacak ve ilk annelerinin ağzından yemlerini yiyecekler inşallah Allah'ın izniyle. Yalnız kaçak Arap'ın bir tane yumurtası boş arkadaşlar. Onu fark ettim. Ama diğerini e, delmiş. Ondan yavru çıkacak. Kesinlikle şöyle düşünüyorum. Büyük ihtimalle ilk yavruları olduğundan dolayı e, öyle oldu. Yoksa e, daha önce yumurtlamış olsalardı boş çıkmayacaktı. Ve e, tamamen her ikisi de dolu çıkacaktı. Miro dişisini kovalıyor. Ufaktan ufaktan dişisini kovalıyor. Belli ki tekrardan yumurtlayacaklar zaten. Dişi ufaktan belini bükmüş, görüyorsunuz arkadaşlar. Dedik ki belki şu platinlerden e, bir çift yavru alırız da dişi herhangi bir yumurta belirtisi yok arkadaşlar. Sinekli ile şu maviyi bak yan yanalar zaten. Onları eşleştireceğiz. Ufaktan onların bir folluklarını alayım, süngerlerini alayım, yerlerini düzenleyeyim. Ondan sonra onları bir eşe atacağız. Şu iki eşek sıpasıyla Bozo'yu biliyorsunuz zaten. Bozo, Bozo tam bir komutan. Maşallah oğlum, asker gibi asker. <laughs> Eşek sıpası. Babasının gülüdür. Onlar bak ufaktan bellerini bükmüşler. Onlar yumurtlayacak bugün yarın inşallah. Kazasız belasız. Şunun yumurtalarına gelecek olursak onunla kara kızın arkadaşlar. Yani herhangi bir şey yok. Zaten yumurtalar her ikisi de bozuk çıktı. Niye bozuk çıktı hiçbir fikrim de yok. Sanırım ilk başlarda yumurtalarını hafif bir zedelediler arkadaşlar. Zedelediklerinden dolayı e, çıkmadı yavrular. Ayyogi, Ayyogi'ye gelecek olursak Ayyogi'nin eşi büyük ihtimalle öyle düşünüyorum ki e, eşi kısırdır arkadaşlar. E, Ayyogi'nin yavruları da gayet güzel ve sağlıklıydılar. Yani iyi bir bakıcı kuş. Bak yeni aldığım kuş da orada.
Sokakta bulduğumuz kuş duvara, duvara sıçmışlar. Bu arada bu arada arkadaşlar kuşları bırakır bırakmaz bilet almamışım. <laughs> Bilet almamışım. Kuşlar bırakır bırakmaz kuşlar benim kafama sıçtı arkadaşlar. O kadar söyleyeyim sizlere. Bir tanesi benim kafama öyle bir sıçtı ki. Bu yumurtalı olanlardan. Biliyorsunuz yumurtalı olduklarından dolayı e, yumurtanın üzerinden kalkmadan affedersin sıçmıyorlar <laughs> arkadaşlar. Ve komple benim kafama sıçtılar. Allah razı olsun. İnşallah bereketli geçer. Ki kuş diyor ya güvercin gibi kafasına sıçarsa milli piyango alsın, büyük ihtimalle ona çıkar. Gidip alayım mı acaba, onu düşünüyorum şu an aslında. Ya gelecekler tabii gelecekler. Onlar alışkın kuşlar, onlara bir şey olmaz. Herkülüm, babasının gülü. Çok karizmatik oldun ha sen. Sen çok karizmatik oldun benim oğluşum. Hele gel bakalım. Gel bakalım bir kameraya gir. Hele bir kameraya gir. Gındıl. Ey maşallah sana. Geldi geldi Miro geldi Miro Miro Miro. Miro geldi Miro Miro. Miro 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 Miro. Evet bir yumurtaların yanına gidelim. Şu eşek de kendini toparladı. Kabadayılık yapıp duruyor ha. Hemen yanında bol paça ön tepe beyaz var. Yakalamış olduğumuz kaçaklarını bak, bak, görüyor musun nasıl kabadayılık yapıyor eşek sıpası. Hayırdır oğlum? Evet arkadaşlar yavrularımız çıkıyor Allah'ın izniyle. Ufaktan böyle bir arabı şey yapayım. Görüyorsunuz bakın. Dur bir saniye oluşum. Böyle şöyle bir göstereyim size. Bakın. Aa, yavru kıpırdıyor, yemin ederim kıpırdıyor. Bakın kıpırdıyor. Maşallah maşallah maşallah. Allah'ım nazardan saklasın inşallah. Al altına oluşum. Bir şey olmaz. Pastanın yumurtalarına bakalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu delmiş zaten. Evet bununki çıkıyor. Bu delmiş, al oluş. Al altına al altına. Tamam hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar. Artık yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım değil mi? Kuşlarımız bugün yemek yemedi fazla ya. Bilmiyorum niye yemediler. Bugün yemediler fazla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hemen şu yeni almış olduğum kuşları yumurtaların üzerine koyalım. Yumurtaları soğumasın.